Kaza mahalli.
Evet sevgili izleyenler, Amasra'da Kaleşah yolunda kaza meydana geldi. Bu görmüş olduğunuz tarlanın içerisindeki araç buradan aşağıya geri geri kaydırmak suretiyle aracı uçurmuş. Hemen buradan yukarı çıkıyor bu araç. Yokuş yukarı tırmanıyor. Ama nasıl olduysa aracını burada kontrolünü kaybediyor ve geri geri kaymaya başlıyor araç. Aracın içerisinde dört kişi var. Ee, bir tanesi de çocuk. Ee, ama şükürler olsun ki herhangi bir yaralanma, ciddi bir e, yaralanma söz konusu değil. Şu an aracın içerisinden çıkarılan dört kişilik aile ambulansın içerisinde. E, çocuk, özellikle çocuk çok korkmuş, ağlıyor. E, diğerlerinde de herhangi bir yara bere görülmüyordu. Ama onlar da panik halinde e, araçtan çıkmışlar, güçlükçe çıkartmışlar. Şu an itfaiye ekibi, Amasra İlçe İtfaiye ekibi e, burada aracı oradan almak için e, yöntemler geliştiriyorlar. Ayrıca aracın şu anda arkasında e, büyük ihtimalle tüplü bir araç ve tüpü kapatıyorlar şu anda itfaiye ekipleri. Tedbir alıyorlar, önlem alıyorlar. E, burada Amasra İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı e, trafik ekipleri de burada. E, ayrıca zabıta ekipleri ve itfaiye ekipleriyle yüz on iki ekipleri, ilk gelen zaten yüz on iki ekibi, direkt onlara bilgi verilmiş. E, kaza yapan arkadaşımız büyük ihtimalle yabancı, sıfır altı plakalı aracı var. E, aracı yabancı en azından. Burada gördüğünüz yerden aşağıya uçmuş ve buradan doğru aşağıya doğru geri geri gitmiş. Allah korumuş diyorum çünkü gerçekten bura e, bayağı da yüksek. Düştüğünde takla atabilirdi. E, şu anda çok üzücü bir olayı da konuşuyor olabilirdik. Ama şükürler olsun ki herhangi bir yaralanma söz konusu değil. Ciddi bir yaralanma söz konusu değil. E, herhangi bir can kaybı söz konusu değil. Şu an ambulansın içerisinde ilk müdahaleleri yapılıyor ve ardından e, tedbir mahiyetli Amasra İlçe Devlet Hastanesi'ne e, götürülecekler. Evet, itfaiye ekipleri de aracın yanına gitti. Araçtan bir, bir şey getiriliyor ama kasenin içerisinde itfaiye ekibi özellikle araca gitti. Yoğurt kabının içerisinde bir şey getiriyor. Bir canlı var onun içinde. Gördüğüm kadarıyla bir kuş var, evet. Kuş mu o? Allah Allah. Çocuğun kuşu mu? Onu mu istiyor? Gel. Ver elini. Gel. Evet. Şöyle bir göstereyim Allah aşkına. Evet, aracın içerisinde bir tane kuş var.
O da korkmuş zaten.
Herhalde, o da korkmuş. Herhalde çocuğun kuşu bu. Onu verecekler şimdi ona. İşte araçta beş tane canlı varmış sevgili izleyenler. Biz dört canlı var dedik. Dört insan var dedik. Ama aracın içerisinde bir de kuş var. Ve o kuş da şu anda itfaiye ekipleri gittiler. Ee, aracın içindeki o kuşu da aldılar.
Araçta üç kişi, e, şu an düzeltiyoruz, dört kişi dediler ama üç kişi varmış. E, kuşla e, kuşla beraber dört oldu. Evet, kuşu itfaiye ekipleri e, araca aldılar. O hayvan da korkmuş.
Ebabil kuşu.
Ebabil kuşu mu?
Evet, ebabil kuşu.
Allah Allah.
Yavru.
İlk defa görüyorum ebabil kuşunu.
Yavrusu, ebabil kuşunun yavrusu.
E buralarda olur mu bunlar?
Oluyor.
E bunu nereden buldular ki?
Bunu demek ki yolda uçamaz halde buldularsa.
Yavru. Yavru.
Evet yavru.
O da canım, o da korkmuş ya.
Bu yüksek kesimlerden uçan bir kuş.
Allah Allah.
Yerde, yerde, yerden uçurmaz. Yüksek kesimden uçup yüksek kesime bırak.
Yüksekten. Evet. Ebabil kuşuymuş sevgili izleyenler bu da. Arkadaş baktı, ebabil kuşu dedi. O kuşu da aracın içerisinden aldılar. Evet, ambulans şu anda e, burada e, araçtan çıkarılanları tedbir mahiyetli ambulansın içerisinde kontrollerini yapıyor. Ama ciddi bir şekilde herhangi bir yaralanma söz konusu değil. Onu yaralanma söz konusu değil. Yok, yaralanma, evet doğru bilgi vermişiz. Yaralanma söz konusu değil sevgili izleyenler. Araç şu anda buradan ilçe devlet hastanesine tedbir mahiyetli vatandaşları da götürecek. Ee, Allah korumuş diyorum. Buradan aşağı geri geri gelmiş ve buradan aşağıya gördüğünüz gibi araç uçmuş. Aracın içerisindeki yaralıları, yaralı demeyelim. Aracın içerisinde bulunan aile ambulansta, ancak itfaiye ekibi az önce gitti. Bir kuş getirdi aracın arka bagajında. Onu bagajı açtı, aradı, buldu ve bir e, yoğurt kabının içerisinde ebabil kuşuymuş. Onun ismi de ebabil kuşu. İlk defa gördüm. Çok farklı bir kuş. O kuş da şu anda aldı, itfaiye ekibi e, aracına koydu. Evet sevgili izleyenler, kaza e, Amasra Ahatlar mevkiinde meydana geldi. E, burada araç kontrolden çıkıyor. Geri geri kaymaya başlıyor ve frenleri tutmuyor. sıfır altı plakalı bir araç ve buradan aşağıya, yüksek bir yerden aşağıya uçmuş ve şu an itfaiye ekipleri de geldi. Onlar da herhangi bir yapılacak bir şey olmadığını gördüler. Çünkü bir vinç yardımıyla buradan ancak araç alınabilir. Ve şu anda Amasra Kaleşah yolunda meydana gelen kazadan mütevellit ambulansın içerisinde şu anda tedbir mahiyetli yüz on iki ekiplerinin müdahale ettiği aile var. Ben dört kişi diye bir bilgi almıştım ama bir teyidine alayım onun. dört mü üç mü?
Bir kuş, evet, ama dört kişi, dört tane canlı. Dört canlı, evet. Doğru söylemişiz. Dört tane canlı kuşla beraber, ebabil kuşuyla beraber dört tane canlı. yüz on iki ekipleri e, ciddi bir şeyler olmamasına rağmen tedbir mahiyetli onların sağlık yönünden taramalarını şu anda ambulansla yapıyor ve gerek görülmesi durumunda buradan yukarıya e, ilçe devlet hastanesine e, götürecekler. Öbür türlü de e, araçtan burada vatandaşları indirip onlar artık başlarının çaresine bakacak. Çünkü şu saatten sonra burada e, vinçle ancak bu araç oradan çıkarılabilir. Çünkü aracın frenleri tutmamış. E, geri geri aracı da kaydırmış arkadaş ve orada uçurumdan aşağıya araç uçmuş ve Allah korumuş diyorum, aşağıya uçtuğunda Allah'tan ki e, takla atmamış geri geri. Evet, gösteriyorum tekrar size sevgili izleyenler. Araç burada. Buradan aşağıya uçuyor. Bu gördüğünüz setten aşağıya uçuyor. Geri geri kaydırıyor aracı. Ve Allah'a şükür ki e, ciddi bir yaralanma da yok. Bir hayati kayıp da söz konusu değil. Araçta dört canlı var. Üç insan var, bir de kuş var. Ebabil kuşu. Az önce yayında gösterdik sizlere. E, ilk defa ben gördüm ebabil kuşunu. E, herhalde çocuğun kuşu. E, bir tane de ufak çocuk var araçta. O da korkmuş, ağlıyordu. Ve e, bu aracın, aşağıda bulunan aracın içerisinde bir kuş olduğunu söylediler. Ve o kuşu da aldılar. Kuş da bayağı korkmuştu. Şu anda itfaiye ekipleri de o kuşu aldılar. Onlar da artık veterinere kuşu gösterecekler. İlk bakımları da orada yapılacak. Ticari taksi çağrıldı. Aile büyük ihtimalle taksiyle şu anda buradan ayrılacak. Ben şu anda çocuk var orada. Bir tane de çocuk var. O yüzden ben yayınımı burada şöyle kameramı çevireyim. O çocuğu da göstermek istemiyorum sevgili izleyenler. O da korkmuş <laughs> yavrum. Korktun mu? Çok mu korktun? Kuş senin miydi? Senin kuşun mu o? O kuş vardı arabada.
Evet, bizim Peygamber Efendimizin kurtardığı kuşlar.
Senin sağlığı, o Peygamber Efendimizin kurtardığı kuş mu? Ebabil kuşu değil mi? Onu aldılar, sağlığı yerinde. Korkmuş o, ona bakacak, tamam mı doktor şimdi? Tamam yavrum, korkmasak. Sevgili izleyenler, göstermiyorum çocuğumuzu çünkü e, yaşı küçük. E, o yüzden ona kamerayı da çevirmedim. Ama diyor ki Peygamber Efendimizin kuşu diyor. Ebabil kuşu diyor. <laughs> O kuşun sormuş. Evet sevgili izleyenler, ben burada yayınımı sonlandıracağım. Allah'a şükür yaralı ciddi bir şey yok.
Araba bizde bekliyor. Ben arabayı hemen e, frenle bas, freni hiçbir şekilde tutmadı. Freni tutmayınca ben el freni çektim. El freni çekince durmayınca ben şöyle size doğru geldim ama bak arkada araçlar Ben birden aniden hareket çevirdim, araç buraya girdi. Yani daha çok tehlikeye girecek miydi aslında?
Evet sevgili izleyenler, ablamız direksiyondaymış. Diyor ki araba diyor yokuşu çıkarken diyor istop etti ve ben diyor frene bastım, fren tutmadı diyor. El frenini çektim, el freni de tutmadı diyor. Aslında o anda arabayı vitese takabilseydi araç bu şekilde kaymayacaktı. Kaydık diyor, geri geri araba geldi ve buradan aşağı diyor uçtuk. Arkadan arabalar da geliyordu diyor. E, ben de direksiyonu kırınca buradan aşağı uçtuk diyor. E, ablamız da orada trafik polisine, e, memur arkadaşa orada o açıklamayı yaptı şimdi. Araçla yukarı çıkarken birden kontrolünü kaybediyor. Araba istop ediyor. Tabii istop ettiği zaman e, frenler de tutmuyor. E, ve araba geri geri kaymaya başladığında vitesi takmak aklına gelmediği için el frenine asılıyor ama el freni tutmayınca araç buradan aşağıya maalesef uçuyor. Evet, Allah korumuş diyorum tekrar. Ve yayınımı sonlandırıyorum sevgili izleyenler. Amasra Kaleşah yolunda bu kaza meydana geldi. Allah'a şükürler olsun. Herhangi ciddi bir e, hasar yok. E, yaralanma yok. E, ben yayınımı buradan sonlandırıyorum. Geçmiş olsun diyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.